Delirdin mi lan? Delirdin mi? He?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Gel oğlum, gel. Gel, gel, gel. <laughs>
Şu an hayvanı sinirlendiriyoruz. <laughs> Kafa atıyor. Biraz sinirli bir hayvan.
Gel, gel.
Bu nerenin malıydı abi?
Bu ağrı.
Ağrı malı. Sinirli bir abimiz.
Evet. Evet. Lan.
Bak.
Oğlum. Oğlum.
Baba.
Ben sana diyorum oğlum.
Arkadaşlar şimdi şöyle. Bunlar gerçekten bir möğlüyorlar, ağır ayağa kaldırıyorlar. O derece yani.
Bu ge- geçen gün o dördüncü, kafadan dördüncü bir bağırdı, korktum ya, sanki ahırı yıkıyor ya, böyle bir şey yok.
Ses, sesleri karttı <laughs> bazılarında.
Çok. Bir de bu da aynı. Hoşuma gidiyor ama onların böyle bağırması benim hoşuma gidiyor. Yok.
Ta dışarıdan seni çağırıyor o zaman abi.
Evet.
Bu biraz daha uysal ha.
Oğlum. Yok bu bak ben bunu seve seve bu hale getirdim. Yoksa elimi uzattığı zaman hemen kaçıyordu.
İlk geldiklerinde.
Evet. Aynen. Şimdi bak hayvan bana alıştı. Sevince biraz tımar yapıyorum. Böyle okşuyorum. Hayvan daha hiç şey yapmıyor. Kaçmıyor bile yani. E boynu olur. He. Evet.
Burada hiç fark ettin mi abi? Buranın mesela en uysal hayvanı sence hangileri? Hiç şey yaptın mı onu?
Burada uysal hayvan, o baştaki büyük çok uysal bir hayvan.
Edirne.
Gerçekten hani bizim e, Erzurum'da da derler eke öküz derler. Yani çok efendi, uysal. O hayvan gerçekten iyi. Orada birkaç tane daha var.
O en büyük hayvanı biz sattık değil mi abi?
Evet.
O iyi olanı.
Onun sözünü aldık, onu verdik.
O hayvan da inşallah kurbana bir ton.
Var. Yine sattığımız birkaç tane daha var. İşaretlenen hayvanlar var.
Bir, bir tane daha satmıştık o baştaki siyah abi değil mi?
Evet, o baştan üçüncü hayvanı da sözünü aldık, ayırttırdı.
Sözünü aldık.
Onu da nasipse kurbanda vereceğiz.
Allah'ın izniyle. Şimdi kurbanlarımızı böyle çekiyorum ben arkadaşlar. Bunlar inşallah Allah nasip ederse kurbana hepsini satacağız. Yani kısmet olursa. Burada zaten dediğimiz gibi hiç kapak hayvanımız yok.
Oğlum, oldu oğlum.
O da uysal ha.
Ha, bu da güzel. Ama bunlar hep yabani. Gerçekten bunlar hepsini ben uysal ettim yani. Gerçekten hayvanları sevdikçe hayvanlar da evet.
Sen bunları böyle hepsini tek tek her gün seviyor musun? Vallahi.
Vallahi ben bir gün ahıra girmedim mi? Diğer bir çekim yapmıştım Eyüp. O zaman beş altı gün ahıra girmedim. Hayvanlar beni gören kafayı uzatıyor. Bak kafayı uzatıyor, kaşı diyor.
Allah Allah.
Evet, o hayvanlarla ilgilenmek o yani.
Seni tanıyor o zaman artık bunlar.
Bu. Tanıyor. Yani
Hoşlarına gidiyor ama ha.
Hoşlarına gitmez olur mu?
Bunların da ilgiye ihtiyacı var. Değil mi oğlum?
Bunlar kesileceklerini biliyorlar ama değil mi abi?
Evet. Artık Cenab-ı Allah hangisini kurban yapar, hangisini o güne kadar ne olur, ne biter onu bilemeyiz.
Aynen.
İlla ki oğlum, ne oğlum? Heh.
Bunlar da aynı evlat gibi ya vallahi.
Öyle. Bak. Dur oğlum, üstümü de tutsana. Daha şeylerini de giyip de gelmedim.
Bu o sevdiğin var ya abi. O sanki biraz şey kırması gibi değil mi? Burnu siyah olanlar ne oluyordu abi? Ne ırk oluyordu? Yani kırmızı olanlar şeydi. Simental'de.
Simente. Bunlar da simente kırması olarak.
Kırma mı bunlar?
Ha. <laughs> Ha, getir getir. Getirsene dilini, getir getir. Ben tutayım. <laughs>
Akıllandı bak. Az önce verdi ya, şimdi akıllandı.
Yine o baştaki çok tutuyorum onun dilini.
<laughs> Bak.
Ulan.
Bak. Baba çıkardı.
Ne haber? Ha.
Hadi ver.
Ver, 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 ver. Yala hadi, yala. Yala, yala. Hadi yala.
Hadi ver dilini ver.
Yala da ellerimi yara ediyor. Ondan e, dillerin üzeri tırtıklı ya.
He.
Tabii, o ellerimi yara ediyor.
Zımpara yapar gibi.
Aynen zımpara gibi.
Allah.
Ha, abi. Onlar şimdi tuz veriyorsun ya, şimdi onda mikrop da var dillerinde. O tuz da o mikrobu öldürüyor.
Öldürüyor.
Tabii hem et için de veriyorsun. Eti de lezzetli oluyor. <clears throat>
Yani o zaman dilini tuttuğun an abi o tırtır hissediyorsun hemen.
Hissediyorum, hissediyorum. O ellerimi bazen yalıyorlar ya, ben o yüzden şey yapmak, vermek istemiyorum. Yara ediyor ellerimi. Oğlum.
O akıllandı, ben sana söyleyeyim. Bir kere tuttun ya dilini.
<laughs> Ver oğlum.
İkinciye vermiyor abi.
Ne oğlum? Ne oğlum? Ha, ne oğlum?
O da yakışıklı bir hayvanmış ha. Bu nerenin abi? Bu yakışıklı. Sarı olan.
Bu, ha, bu mu?
Bu bu bu. Sarı var ya abi.
Ha, bu sarı. Bu Erzurum'un olması lazım. Erzurum'dan gelen hayvan. Ne oğlum? Ne oğlum? Ne oğlum? Heh. Getir bir de senin dilini tutayım da. Tam çıkarmıyorsun.
Bir de sen akıllan he.
Tam çıkarmıyorsun.
Bak.
Ne oğlum? Heh. <laughs> Hey.
Bak, besle, büyüt. Ondan sonra da kurbana ver, kestir.
Vallahi insan bazen zoruna gidiyor ama ne yapacaksın?
Değil mi?
Cenab-ı Allah'ın huzurunda işte bunlar da kurban olmaya gelmiş.
Vallahi zor olur ha. Her gün yedir, içir, büyüt, bak.
Evet, zor olur.
Ondan sonra ellerine kes.
Bak aha.
<laughs> Getir getir getir. Bir daha tutayım, getir getir. Hadi getir. Hadi. Hadi gel.
Bak.
Çıkart dilini.
O da akıllandı bak.
Ha.
Bak heh.
Zaten o dilin tırtırlı olmasın üstü tutamazsın. Kaya.
Zaten tuttun gibi hemen taş gibi tutuyorsun.
Balık gibi. Bir üstü tırtırlı, altı balık gibi. Kaygan. Bak. Ya getir bak bak. Bak.
Zaten üstü de altı gibi olsa o zaman kesinlikle tutamazsın.
Tamam.
Bak geliyor.
Demin tuttum onun dilini, bak çıkarmak istemiyor. Ha oğlum. Ha. Bak diyor benden ilgilen, ondan ilgilenme. Bu var ya. Ha oğlum.
Aynen benimle ilgilen diyor ha. Vallahi benimle ilgilen diyor.
Bu da o da o da çok şey hasetleniyor.
Kıskanç.
Yanındakini hemen şey deyince ona kafa atıyor. Yok diyor ondan ilgilenme, benden ilgilen. Ha oğlum.
Ha şu mu?
Bu ikinci.
Şu büyükleri mi diyorsun abi? Şu.
Ha büyük. Şimdi yanındakini bak hemen seveyim, hemen ona gelip kafa atacak. Oğlum. Bak.
Bak hemen getiriyor kapıyı bak bak.
Görüyor musun? Bak istemiyor onu.
Bak beni sev diyor bak.
Beni seviyor ama bu da kafa atıyor. Bundan da korkuyorum. Oğlum.
Bunlar hedef bir ton hayvanlarımız. Şu an zaten yaklaşık yedi yüz kilo var değil mi abi bunlar?
Evet, aşağı, aşağı yukarı var.
Şu zaten sekiz yüz kilo vardır şu baştaki tahminimce.
sekiz yüzü geçer o. Şu an, şu anda geçer evet.
Geçer mi şu? Şu an sekiz yüzü geçer. Onu inşallah bir ton üstüne çıkaracağız kurbana Allah nasip ederse.
İnşallah, İnşallah.
Ama böyle besiye devam edersek bunların çoğu iyi olur zaten.
Evet. Oğlum. Ne haber oğlum?
Bunun dilini tuttun mu hiç abi?
Bunu mu?
He.
Yok.
Onu da bir tut da.
Bu ısırıyor. Isırıyor.
Yok canım.
Geç, geçen gün
Tozun ısırır mı ya?
ısırıyor, ısırıyor. Ah tuttum.
Aha. <laughs>
<laughs> Getir bakayım. Gel, gel sen akıllanmazsın. Sen biliyorum gel.
Gel.
<laughs> Ben onu biliyorum.
Yo yo hoşuna gitti, hoşuna gitti. Ben sana söyleyeyim.
Bu var ya suyla oynamasını da çok seviyor.
Bak.
Bak bundan bir bayağı suyla oynuyoruz bunu.
Bak.
Hadi oğlum. Ne haber?
Hadi çıkart. Hadi bir daha.
Gel. Hadi gel.
Bak nasıl bakıyor.
Oh, oy, oy, oy. Tamam. Sinirlendin mi? Bak gördün mü? Sinirlendi. Tamam. Tamam, tamam. Tamam delirtme lan.
Bak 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 bak.
Dur, dur. Ben de seni sevmiyorum bak.
Bak zaten hemen geldi bu tarafa bak.
<laughs> Gördün mü?
Çok kıskanç ya.
Biliyor. Onu seveceğini bildiği için. Ne oğlum? Ha. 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 Hadi oğlum. Ha.
Hadi gel bir de seni yakalayalım gel.
Az, az daha uzat hele.
Gel. Gel. Heh.
Ne oğlum? Ha.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bu Trakya hayvanı çok yakışıklı oluyor gerçekten ha hayvanlar. Vallahi bak.
Yok bunlar gerçekten bak uysal oluyor.
Ha uysal.
Öyle şey yani doğunun hayvanı gibi böyle azgın olmuyor.
Aynen asabi olmuyorlar.
Bak görüyor musun? Bunlar gerçekten Trakya hayvanı.
Hem daha büyük oluyorlar hem böyle bir şeyler ya zorla sevdiler kendilerini.
Ya şimdi Trakya hayvanının bir kötü tarafı ne var? Çiftlikte besleniyor, yem veriliyor.
Ha diğer hayvanlara göre
Şimdi dağda otlayan hayvanla yem yiyen hayvan arasında dünyalar kadar et lezzetinde de fark var.
çok fark oldu.
Heh.
Değil mi?
Şimdi hayvana bakarsan işte bak tuzunu verdiğin zaman o hayvan illaki lezzet alacak. Biz de kaya tuzu veriyoruz. Normalde çoğu e, besiciler yemin içerisine atar normal kalın tuzu, hayvan onu yer.
Abi Abi sen tuzu özellikle ta Çankırı'dan buraya getiriyor.
Çankırı'dan getirtiyoruz tuzu.
Yani burada da tuz satan var ama sen eti lezzetli olsun diye. Bak geldi yine.
Alo. Hı, hı, hı.
Sen artık evi unuttun abi, hep buradasın ha.
Ben buradayım.
Vallahi.
Buradayım ben. on beş günde bir, yirmi günde, ayda bir. Mesela ben aşağı yukarı ben beş aydır buradayım. beş aydır beş altı sefer anca gitmişim.
Allah nasip ederse, işler güzel giderse abi bu sene inşallah buraya temelce yerleştirsin gibime geliyor.
Zaten benim niyetim o. Ee, çocuklarımı da yanıma alacağım.
Ha bir daha da.
Daha da gitmeyi düşünmüyorum İstanbul'a.
Aynen abi. Zaten.
İstanbul artık çekilecek gibi değil.
Vallahi değil. Doğru diyorsun. Kalabalık abi ya.
Çekilecek gibi değil.
Ya evin önünde park yeri bulamıyorum abi, inanır mısın?
Oy, mümkün değil. Oy oğlum. Hadi.
Böyle buraya tamamıyla yerleştikten sonra seni bu sefer hiç kimse kurbanlarını ayıramaz hayvanlarından.
Vallahi ben sabahleyin yedide kalkıyorum. Geliyorum yani çobanımız olduğu halde geliyorum. İlgileniyorum. Hayvanlar ilgi istiyor. Gerçekten hayvanlar ilgi istiyor.
Abi zaten
İlgilenirsen oluyor. Bak şimdi hayvanlar yani yabancı oldu mu elini uzattı mı hemen kaçıyor. Ben olunca kafayı uzatıyor, yeter ki ilgilen, kaşı diyor. Gel oğlum.
abi senin için kavga ediyorlar, görmüyor musun? Nasıl kıskanıyor öbür taraf.
Evet. <laughs> Oğlum. Oğlum. Gel. Bu hayvan zaten biraz sorunlu hayvan. Biraz azgın hayvan.
Bu mu?
Bu evet çok sinirli bir hayvan.
Sinirli.
Buna fazla yanaşmak da istemiyoruz.
O zaman bunu alan abimiz <laughs> artık ablamız kimse biraz şanssız diyor da sinirli bir hayvan alacak.
Yani yok sinirli ama yani e, tabii ki kesime giderken gözlerini kapatıyoruz.
Sinirli ama iş bizde diyorsun. Aynen öyle.
Kesime görüyorsunuz yani. Kafa atıyor.
Abi bu da baksana sevdiriyor kendini abi.
O sevdirir evet. O Oğlum.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi her zaman yemimiz burada hazır. Acıktıkça veriyoruz.
Ha. Ha.
Sen onu da şimdi dilini yakalayacaksın abi ha. Bak bak.
Nasıl?
<laughs> Onun da dili geliyor şimdi.
Değil mi onu da? Ha, gel oğlum gel.
Arkadaşlar görüyorsunuz, zorla kendilerini sevdiriyorlar. Zorla. Öyle bir alıştırmışlar ki sevdirmeden durmuyorlar.
Oğlum. Oğlum. Ne oldu oğlum? Ha. Çıkar bakayım, sen de dilini çıkar hadi. Hadi oğlum.
Bu videoyu da burada bitirelim.
Evet.
Hayvanlarımızı sevdik.
Eyüp.
Gezdik ahırımızı.
Evet. Eyüp arkadaşımıza teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Vallahi Allah sizden de razı olsun abi. Allah nasip ederse böyle kurbana kadar çekeceğiz, açacağız.
Ee,
Numaralarımızı vereceğiz.
İnşallah.
Yerimiz zaten Çatalca, Örümcük'te.
Evet, öğrendik. Evet.
Bu videoyu da dediğim gibi arkadaşlar burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.